Çocuklarım lahana yemiyor, bıktım diyenlere bu tarif gelsin. Tarifim için lahana, lahanamızı iyice öldürmemiz için yağda, zeytinyağında biraz kavuracağız. Yağınızı çok az döküyorsunuz. Ortasını çukur gibi yapıp üzerine geri kalan malzemeleri döküyoruz. Geri kalan malzememiz soğan, yeşil biber ve maydanozum. Bu lahana tarifim yaparsanızsa çocuklarınız bayılacak. Lahana olduğunu da çok fark etmeyecekler. İyice öldürüyoruz ama kızartmıyoruz. Bakın iyice kavuruyorsunuz. Çocukların ağzına kıt kıt değmesin. Tuzumuzu, nane, bir de şey, e, sumak. Sumak ekşilik verecek ona, tadını daha güzel yapacak. Yine kavurmaya devam. Şu an yirmi dakika oldu. Bir sekiz dakikada kavurduktan sonra soğutup geriye kalan malzemeleri de söyleyeceğim. Şu an bakın iyice öldürdüm, soğuttum. Şu an üzerine, üzerine iki tane yumurta kırıyoruz. Nanenin kokusu o kadar güzel geliyor ki, sumağın kokusu. Hepsi o kadar güzel kokuyor ki hiç lahana kokusu gelmiyor. Aynı şekilde yapsanız memnun kalırsınız. Bir yemek kaşığı mısır unu. Bir yemek kaşığı. Çok değil.
Bir yemek kaşığı un. Fazla değil. İyice karıştırıyoruz. Ama çok güzel karıştırıyoruz. Bakın görüyorsunuz zaten. Karıştırdıktan sonra tavamızda pişireceğiz. Uzun bir şekilde yapıyoruz. Bak. Ama hafif, çok kısıklı ateşte iyice pişiriyorsunuz. Geri kalanlar pişene kadar ben size nasıl çocuklarınıza sevdirmenin devamını gösteriyorum. Bakın kendim yaptım. Su, un, tuz. Gösterdiğim gibi içine iki tane koyuyorum. Bakın. Sonra kendim yapmış olduğum soğanlarımı. Ama siz ne istersinizse koyabilirsiniz. Sorun değil. Her şeyi yapabilirsiniz. Soğanlarımı biliyorsunuz, turşu da biraz onu daha böyle tadını güzelleştirecek. Çok farklı yapacak. Soğan turşusu müthiş. Siz bilmiyorum yapmış mısınız, yemiş misiniz bilmiyorum. Yaparsanız anlarsınız. Ketçap da döktüm. O da isteğe göre. Çocuğunuz neyi seviyorsa onu yapın. Bakın iyice sarıyorum. Gördünüz. Şu an biliyorsunuz tavada hala benim güzel lahanalarım kızarıyor. Ve tavada kızartacağız. İki tarafını da çok güzel kızartacağız ama. Uzun mücadelemizden sonra hazır. Mücadele nedir? Kavrulması zaman alıyor. Bir de pişirirken çok kısık ateşte yapacaksınız. Onlar zaman alıyor. Geri kalan hiçbir şey zaman almıyor. Bakın çok güzel. Ne bileyim ben bayılıyorum. Ve ben bu çocuklara kimese yapsam, aa yo soruyorum, aa yo hiçbir şey yok içinde, çok güzel anne bana da yapar mısın diye annelerine söylüyorlar. Bakın dürümümüz hazır. Dürümümüzü ikiye kesiyorum.
Kestik. Bakın, bu da dürümümüz. Bu benim kendi tarifim. İnanın yaparsanız da çocuklarınız çok sevecek. Yemeyen kişiler bile yiyecek, beğenecek. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.